Yani Abdülhamit zaten Tanzimata veya çağdaşlaşmaya karşı bir insan değil. Kontrolcü bir insan yani.
Hı hı.
Kontrolü altında bir çağdaşlaşma olmasını istiyor.
Tabii tabii yani. Evet, doğru söylüyorsun.
Bu da tabii çatışmaya, yeni kuşaklarla çatışmasına yol açıyor. Yani 2. Abdülhamit konusunda hakikaten böyle yanlış algılar var. Eğitime onun kadar katkı sağlayan tabii ki şey var ama tabii onun o jurnalciliği ateşlediği, yaptırdığı söylenir. Bu da doğru. Jurnalcilik, evham vesaire. Tabii bunların hep nedenleri var. O zamanki politik atmosfer ve olaylarla çok ilgili. Hani biz onlara çok girmeyelim diyoruz. Gazetecilik şeyinde kalalım, yörüngesinde kalalım istiyoruz. Onlara çok girmeyelim. Ama Abdülhamit döneminde ilk 10 yılı daha serbestken son artık yıllarına doğru özellikle Avrupa basını tarafından da Abdülhamit çok büyük bir yaylım ateşinde. Bunu da göz önüne almak lazım. Bu konuda en güzel yazarlardan biri Orhan Koloğlu. Orhan Koloğlu bu konuda hakikaten benim gördüğüm en objektif adamlardan biri. Abdülhamit'in hani olumlu yanlarını ve olumsuz yanlarını çok güzel bir şekilde analiz edip sunabiliyor kitaplarında. Ondan gördüğümüz kadarıyla o da bunu der yani. O çağdaşlaşma yolunda önemli adımlar attı. Eğitim anlamında, işte kadınların okuması anlamında vesaire.
Tabii tabii. Ben de onu söyleyecek.
Ama onun eleştiri...
Kız okullarını o şey yapıyor. Hatta şey işte yalnızca kızların eğitimi değil, o zamanlar idadi denilen işte biraz daha hani böyle ilkokulun üstü denilecek mesela şeylere gitmeleri falan. Onun tarafından üretilen politikalar.
Aynen öyle. Bu zamana kadar yankıları hissedilebilecek iki önemli gazete de onun döneminde kuruluyor. Sabah gazetesi. Şu anki Sabah gazetesi değil.
Hı. Evet.
Ama o dönem çok önemli. İleride ona değineceğiz. Bir de İkdam gazetesi falan gibi gazeteler de onun döneminde kuruluyor. Ardından ikinci meşrutiyete gelelim. Çünkü ikinci meşrutiyet çok önemli bir tarihsel dönüm noktası oluyor. İkinci meşrutiyete kadar evet basın üzerinde bir sansür var. Ancak şöyle bir şey var. Burada şöyle bir yorum var. Abdülhamit'in görevlendirdiği insanlar sansür ya da jurnalcilik bağlamında belirli sınırları çizmesini istediği insanlar kraldan çok kralcılık yapıyorlar ve Abdülhamit'e zarar verdiği söyleniyor. Yani aslında mesela o dönem yasaklı olduğu iddia edilen kelimeler var. Mesela parlamento kelimesi ya da parlamenterizm kelimesi yasak olduğu söyleniyor ama o dönem gazeteler incelendiğinde var o kelime.
Evet.
Yani o kelime yok değil.
Evet.
Yani gazetelerde geçiyor. Ama kraldan çok kralcı olanlar işgüzarlık yapıyorlar ve bu bağlamda o dönemde yani çizilen sınırların da ötesine geçip daha da sansür mekanizmasını daha da sertleştiriyorlar. Yani bunu ortaya koymak lazım. Tabii bunun bazı şöyle bir yönü var. O dönem özellikle Avrupa'da Abdülhamit'e karşı hem buradaki sürgün basınının hem oradaki azınlık basınının, yani ayrılıkçı basının, hani Türkiye'de işte o dönem biliyorsun Yunanistan'la vesaireyle savaşlar, işte Bulgaristan ayrılık süreçlerinde iki tarafında çok sert eleştirileri varken Abdülhamit dönemine bir de Batı basını var. Batı basını Abdülhamit'e karşı çok net bir tavır sergiliyor. Çok sert bir tavır sergiliyor ve onun gitmesini istiyor.
Bu Abdülhamit'in evhamını arttırırken maalesef şöyle bir yan etkisi oluyor. Diplomatlar mesela asli görevleri derler bu yayınları yapanları susturmak. İşte her türlü ya parayla susturmak ya da başka, yani genel olarak parayla susturmak tercih ediliyor. Ya da yapılabilecek işte çeşitli yöntemlerle susturmak gibi bir çaba içerisine giriliyor. Ve hani o dönem böyle bir soft power diye şu an adlandırabileceğimiz savaş oraya taşıyor ve enerji kaybı diyebiliriz. Yani Abdülhamit döneminde Batı'yla gerçekten hani Abdülhamit'in hani şöyle bir laf vardır. Orhan Koloğlu'nun çok güzel bir Avrupa kıskacında Abdülhamit der. Bu çok doğru bir tavır. O dönem pek incelenmiyor.
Evet.
Maalesef çok ön yargılı. Kimi Ulu Hakan, kimi Kızıl Sultan gibi böyle hani çift taraflı bir bakış açısı, ifrat tefrit arasında geçen bir bakış açısı var. Bu bambaşka bir konu diyelim.
Benim hatırladığım şeyler var.
Ama o dönem yine
Şeyi söyleyelim bir de Abdülhamit'le ilgili çok fazla özellikle Batı basınında karikatürler var.
çok pejoratif.
Hani onu yine demonize eden böyle sürekli işte şeytani bir figür gibi gösteren çok fazla karikatür var. Bu internette de bulunabilir aslında.
Çok doğru, çok var. Yani Batı basınının çok net bir taarruzu var Abdülhamit özelinde. Tabii o dönem yani dengeler değişiyor falan. Hani savaş, her savaş başka bir gündem, başka bir şey getiriyor. Ama genel olarak genel eğilim özellikle son yıllara doğru böyle ve çok bilenen bir Jön Türkler kuşağı var. Onu da söylemek lazım. Tabii bu İttihatçıların da şeyini oluşturan, öncülü diyebileceğimiz bir kitle. İşte o dönem dediğimiz gibi sürgün basını, Jön Türk yayınları, işte reformist, anayasal, parlamenter yanlısı yayınlar var. Ve Paris'te, buna bahsetmiştik, Londra'da gibi. Ve daha gelelim ikinci meşrutiyete. İkinci meşrutiyet çok önemli. Türkiye tarihinin önemli, yani Türk tarihinin önemli kırılma noktalarından biri. Meşrutiyet sonrası parlamenter düzen, meşrutiyet yeniden geliyor. 24 Temmuz 1908.
Hı hı.
Bu tarihten sonra bir çılgınlık başlıyor. Bir yayımcılık çılgınlığı. Yani kelimenin tam anlamıyla bu. Yayıncılık çılgınlığı bunun adı. Mesela 1908'de 120 yayın olduğu söyleniyor. Yani Türkçe diyelim bunlara. Ardından ya da Osmanlı'da çıkan.
Meşrutiyetin ilan edildiği yıl yani.
Evet. Ve Meşrutiyet'in ilanından sonraki ilk 7 ayda, yani 1908 sonrasında ilk 7 ayda 730 yayın ve her konuda.
Bir önce.
Yani işte şöyle bir algı var. O güne kadar bir şekilde baskılanan, dizginlenen insanlar hemen hemen her konuda yayın yapıyorlar. Hatta şöyle bir alıntı okudum. Hoş bir alıntı. Eski bir Jön Türk, eski bir yeni Osmanlıcıyla, işte o reformist biriyle, işte o dönem yeni gazete çıkaran bir yayıncı şöyle bir konuşma geçmiş. Eski olan demiş ki, yaşlı olan, yapabileceğiniz kadar yayın yapın, yapabileceğiniz kadar yazın. Çünkü bir gün yine yasaklanacaksınız ama yazdığınız şey geleceğe kalır demiş mesela. Hani böyle bir tavsiye vermiş. Bir yayıncı çılgınlığı yapılıyor ve o dönem pek çok yayın, pek çok gazete yeniden ortaya çıkıyor ve hani o dönemki işte seçimler geliyor biliyorsun. 1908 bu anlamda önemli bir kırılma noktası. Bir parantez açacağım burada. Gazeteci ölümleri başlıyor.
Gazeteci ölümleri gerilen siyasi atmosferde ve hani Abdülhamit gibi güçlü bir figürün de ardından 1909'da biliyorsun o 31 Mart ayaklanmasından sonra zaten Abdülhamit gidiyor. Abdülhamit gidince ve Abdülhamit gitmeden ya o günlerde yani Abdülhamit artık böyle topal ördek noktasındayken diyelim. Zaten ikinci meşrutiyetten sonra aslında fiilen gitmiş diye diyebiliriz. O dönem gazeteci cinayetleri var. Yani bugün işte 90'lı yıllarda, 80'li yıllarda, 70'li yıllarda çok gördüğümüz o gazeteci cinayetlerinin ilk örneği de şudur. Hasan Fehmi. Hasan Fehmi İttihatçı karşıtı. Yani İttihat ve Terakki Cemiyeti artık Türkiye'de en güçlü parti ve oluşum haline gelmişken ilk basın şehidi derler 1909 5 Nisan.
Hı.
İşte yine
Hatta bir köprünün üzerinde Galata'da mıydı? Neredeydi o? Bir köprü üzerinde vuruluyor falan.
Galata Köprüsü olması lazım. Evet, aynen öldürülme hikayesi de vardır yani böyle o konuda güzel yazılar da var. Hasan Fehmi öldürülüyor. Ardından şöyle ilginç bir olay var. 31 Mart olayını biliyorsun.
Hı
Volkan Gazetesi'nin köpürttüğü yani söylerler.
hı.
Derviş Vahdedi diye bir yayıncı.
Volkan Gazetesi daha şey İslamcı mı diyelim, tırnak içinde söyleyelim ama biraz daha şey.
Şeriatçı değil.
Ha.
Şimdi burada karşı görüşler var. Şöyle bir görüş var. Hani kimisi diyor ki aslında bu da böyle bir şey yapmadı. Bu da minvalde yayın yapmadı. Sadece algılar oluşturuldu.
Hı.
Yani ona isnat edilen bir algıdır bu diyorlar.
Evet.
İşte yapılan, örnek veriyorum 50 yayınında bile bu şeriat yanlısı aslında çok az şey var. Hatta hemen hemen yok. Ama bir şekilde algılar öyle yönetildi. Yeni tarih yazımında böyle yazıldı deniyorlar. Öyle bir araştırma konusu orada. Ama sonuç olarak 31 Mart vakasında ne oluyor? Harekat ordusu gelir Balkanlardan, bastırır. İşte o dönem tırnak içinde şeriat isteyen kitleyi bastırır ve gazetenin sahibi olan Derviş Vahdedi öldürülür. Bu çok önemli bir kırılma noktası Türk siyasi tarihinde yine. Yine İttihatçılara karşı olanlar, İttihatçılar biliyorsun <laughs> Balkanlardan geldiği için komitacılar ve komitacı oldukları için onlar için silah böyle şeydir.
Evet.
Hatta bilirsin Celal Bayar falan ölene kadar ben İttihatçıyım diyen öyle adamlar.
Tabii, tabii.
Yani onlar için silah <laughs> böyle Cumhuriyet'in ilk yıllarında da o karşılıklı
Yani namustur bir de, tabii namustur bir de şey aynı zamanda bu iki ekol var şeyde İttihat Terakki meselesinde. İşte bir Paris'teki işte halka, hani o daha başta biraz daha anayasacı. Bir de Manastır civarı, işte ya Balkanlar'da işte. Ya aslında Mustafa Kemal Atatürk'ün de bir nebze hani ekolünden geçtiği. Tabii onlar neden daha sertler? Yani o Paris ekolünün tam tersi olarak neden daha fazla sertler? Çünkü çok ciddi şey saldırıları var. Gayrimüslim komitaların Balkanlarda Müslümanlara yönelik, Türklere yönelik saldırılarını yaşadıkları için orada daha böyle bir sert bir tutum takınıyorlar.
Balkan ekibi işte Enver Paşa, Talat Paşa gibi onlar hep böyle hatta Resneli Niyazi'yi düşün.
Evet.
Yani o ikinci meşrutiyetin ilanını düşün. İlan edildikten sonra onların Balkanlardan gelişini falan düşün. Onlar hep böyle komitacı ekipler ve silahla şeyler ve o tabii kültür yansıyor. Yani muhalifini bir nevi yok ediyorsun. Yani bunlar İttihatçıların yaptığını Kanıtlamamız imkansız ama rahatlıkla söyleyebileceğimiz zaten bir sürü cinayet var o dönem. Babıali baskınları falan var biliyorsun. Bu tip olaylar oluyor. Şimdi 1913'te İttihatçılar artık 1913 ve 1918'de fiili olarak İttihat ve Terakki hükümeti şeye ele alır. Yani o 4 yıllık dönemde zaten Birinci Dünya Savaşı'nı içeren o yıllarda İttihat ve Terakki tam olarak ülkenin hegemonyası olur, tek gücü olur. Ve o dönem İtilafçı denilen gazeteciler var. Refik Halit Karay bunların önemlisi. Refi Cevat Ulunay çok önemli. Rıza Nur, Ali Kemal, onun sonunu az sonra söyleyeceğim. Onun böyle <laughs> çok trajik bir ölümü oldu Ali Kemal'in.
Evet.
Bu tip isimler, yani İttihatçı karşıtı olan isimlerin hepsi sürülüyor. İstisnasız. Ve o dönem İttihatçılar çok güçlü. Ancak Birinci Dünya Savaşı koşullarında gelelim. Birinci Dünya Savaşı'na girdik 1914'te. İttihatçılar yönetiyor. Gazetelerin durumu şöyle kötü. Birincisi savaş koşulları, ikincisi çok ağır bir sansür nedeniyle gazeteler artık tek sayfa. O dönemki gazeteler tek sayfa ve gazetelerde çok ağır bir sansür var. Örnek veriyorum. Zaferlerden bahsediliyor.
Hı.
Çanakkale, Kutul Amara gibi. Ancak yenilgilerden bahsedilmiyor. Yani bu da savaş koşullarında hani çok da normal.
Zaten çok normal bir şey aslında. Yani bugün de öyle aslında. Yani genel itibariyle, Türkiye için söylemiyorum sadece, genel itibariyle pek çok ülkede de böyle.
Dünyada da böyle.
Evet.
Sarıkamış, Sina, Irak, Filistin, Hicaz gibi mağlubiyetlerden yer verilmiyor. Bu da normal. Bunu şu anda eleştirmek biraz anakronizm olur. İttihatçılar gidip Mondros Antlaşması imzalanınca ne oluyor? Sürülen diğerleri, İttihatçı düşmanları geri gelir ve gazetecilikte bir canlanmaya neden oluyor. İşte yeni gazeteler, Akşam, Yeni Gün. Bu Yeni Gün Cumhuriyet'in biliyorsun öncülü Yunus Nadi tarafından kurulur. Vakit, Ati gibi daha sonra hani bir kısmı uzun süre basında olacak gazeteler yeniden teşekkül eder ve bu sürgündekiler geri döner. Bu sürgündekiler dönünce, bu sürgündekiler tabii İttihatçı düşmanları da olduğu için ve Mustafa Kemal'i de tırnak içinde İttihatçıların devamı olarak gördükleri için milli mücadeleye karşı hep bir duruş sergilediler.
Evet.
Ve bu duruşların sergileyenler bunun bedelini nasıl ödedi dersek, o dönem işte bir şekilde o İstanbul'u biz daha önce bahsetmiştik, işgal yıllarını düşün. İşte 1918, 1922, 23. İstanbul 4,5 sene, 4 sene işgal altında. Ve o dönem bir milli mücadele Ankara hükümeti var, bir de İstanbul basını ve İstanbul hükümeti var. İstanbul hükümet basınında yer alanlar, o dönemkiler, bunların başına Refik Halit Karay gibi isimler gelir, Refi Cevat Ulunay gibi isimler gelir. Bir de işte en ünlüsü Ali Kemal'dir. Peyami Sabah, o zamanki işte Sabah Gazetesi, Peyam Gazetesi birleşir. Bunlar milli mücadeleyi küçümser ve inanılmaz ağır şekilde Mustafa Kemal'e hakaret ederler. Ve Mustafa Kemal ve ekibine, yani milli mücadelecilere. Şimdi burada daha sonra milli mücadele zaferle nihayetlenince tabii yeniden bir yeni sayfa açılır ve bunlar ne olur? Sürgüne gider şanslı olanlar, şanssız olanlar Ali Kemal gibi İzmit'te linç edilerek öldürülür milli mücadele sonrasında.
150'likleri biliyorsun. 150'likler yani Cumhuriyet'ten sonra sürgüne giden 150'likler hain ilan edilir ve bu isimlerin arasında 13 tane gazeteci var.
Evet. Sürgüne
Ve bunlar hani o dönemin en ünlü gazetecileri diyelim. Ali Kemal'in ölümü enteresan. Cumhuriyet'e kadar geldik tabii ki. Şunu söyleyelim son olarak. Türk siyasi tarihinde hani hep şey deniyor ya, işte çok gerilim arttı. Basında hakaret katlanamaz boyutta. Bu bir, çok net söylüyorum. Bu yani bugünlere has düşünülen şey tam bir palavra. Türk siyasi tarihi, Türk basın tarihi her zaman harareti çok yüksek olduğu, her zaman birbirlerine edilen hakaretlerin çok yüksek düzeyde olduğu. Hatta bir örnek vereyim. Halit Ziya Uşaklıgil anılarında diyor ki, biz diyor itilafçılarla İttihatçı gazeteciler arasındaki o hakaretleri izleme nefesimiz kesilerek izlerdik. Birbirlerine çok ağır hakaretler ediyorlar. O dönem çok gergin. Daha öncesi çok gergin. Yani bu gerginlik Türk siyasi tarihinde hep var. Türk basın tarihinde de hep var.
Ya oldu olası bu medya kutuplaştırıyor. <laughs> Yani medya hep kutuplaştırıyor diyoruz yani, değil mi?
Yani o yani benim gördüğüm en <laughs> yani doğru bilinen yanlışlar diye bir kitap yazsam, benim yani ilgi alanımda olduğu için birinci sıraya yazacağım şey bu. Türk basını özellikle ben zaten bunu sonra muhtemelen haftaya değiniriz. Özellikle 1950'ler bence Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en gergin dönemi.
Tabii tabii, çok en gergin, doğru.
Yani ve basına bu çok net sirayet ediyor. Bir şey daha söyleyeyim. Kısaca şöyle özetlersek Osmanlı'nın 1830'lardan sonra 1908'e kadar çok net bir şekilde azınlık gazetelerinin ve azınlık medyasının tahakkümü var. Bu çok net. Özellikle Fransız gazeteleri, sen az önce bahsettin. 1908'e kadar 150 civarında Fransız yayın, yani bunların çok yüksek yüzde olarak gazete yayınlanıyor. Ancak 1908'e doğru artık yavaş yavaş o kırılmalar yaşanıyor. 1908'den sonra denge sağlanıyor ve Tanzimat'ın hani etkileri, kapitülasyon etkileri seyreldikçe de kısmen bu noktada bir denge sağlanır ve azınlık gazetelerinin tahakkümü biter. Zaten Cumhuriyet'ten sonrası apayrı bir hikaye <laughs> diyelim.
Tabii tabii.
Orada artık tam anlamıyla bir Türkleştirme şeyi gelecek.
Ben çok teşekkür ederim. Gerçekten arşiv niteliğinde bir yayın oldu bence bu. Umarım bir sonraki haftaki yayın da öyle olacaktır. Yani gerçekten dinleyenin <laughs> Türkiye'de basın tarihine dair şeyleri, tarihsel bir takım noktaları da öğrendiği, sadece güzel zaman geçirmek için dinlemediği bir yayın oldu. Bir sonraki haftada Cumhuriyet'i işleyeceğiz. Çok teşekkür ediyorum Emre. Ağzına sağlık. Evet, buradan dinleyicilerimize bir duyuru da yapmak istiyoruz. Biliyorsunuz Yaşam Kültür Podcast ağı Podcaster App markası altında yayın yapıyor. Bizim de programımız bu ağın altında.